Merhaba değerli arkadaşlar. Sonbahar, sonbahar mevsiminden geçiyoruz. Eskilerin bir deyişi vardır. Yaş, eski yaşlı insanların bir deyişi vardır. Eskiden sonbaharı atlattıklarında, son, bu sonbaharı atlattık, bir sene daha ölüm yok bize derler. Yani sonbahar yaprakların dökülme mevsimi, toprağın bedenleri geri çağırma mevsimi, sonbahar ölüm mevsimi. Nasıl ilkbahar yaşam, yaşama yeniden başlama, yeniden tohumlanma mevsimi ise bizim bu ölümleri normal karşılamamız gerekiyor ama nasıl bir duygu, düşünce karmaşasına kapıldıysa insanoğlu, nasıl karmik bir yapı yarattıysak, bugün ölümler bir sonmuş gibi geliyor. Halbuki yaşamayan ölemez arkadaşlar. Yaşamayan ölebilir mi? Yaşamadıysan nasıl öleceksin? O yüzden ölemezsin. Beden düşer. Sen ruhun etrafında belli başlı arzu, korku ve bilumum duygu, düşüncelerle havada asılı kalırsın. Havada asılı kalırsın. Ne kadar sürer bilmiyorum. Senin karmik yapına bağlı. Yani inanın dilimizde tüy bitiyor anlatmak, anlatırken size. Ama hepinizin kendi yolculuğu tabii ki. Hepiniz kendiniz yaşayarak idrak edeceksiniz. Şimdi sonbaharda ölümler gelir. Çok ölüm olur sonbaharlarda, ölüm daha fazla olur. Toprak, dünya, bu bedenleri dünyadan ödünç aldık. Dünya çağırır geri. Çünkü zamanı gelmiştir artık tekrar toprakla karışıp yeniden harmanlanıp yeni bedenler yaratılması gerekir. Bu dünya içinde böyle bir döngü var. Peki konumuz bizim ölümü kabul etmekten önce aslında yaşamı anlamak. Şimdi yaşamı anlarsak ölümü anlayabiliriz. Yaşamı anlamadan ölümü nasıl anlayacağız? Mümkün değil. Mümkün mü? Mümkün değil. Şimdi yaşama bir bakmamız lazım. Kaçırmamamız gereken ne var? Siz etrafınızda sevdiğiniz ya da sevdiğinizi düşündüğünüz insanlardan uzaklaşıyorsunuz. Sonra da onların ölümüne üzülüyorsunuz. Sevdiğiniz insanlarla vakit geçirin arkadaşlar. Sevdiğiniz insanlarla bir arada olun. Bir aile kuruyorsanız ailenizi bir arada tutun. Olmuyorsa da kendi ailenizi yeniden yaratın. Gerçekten farkına vardığınızda seçim yapma şansınız ortaya çıkacaktır. O zaman aile kurabilir. Aile demek üç kişilik, beş kişilik küçük gruplar halinde değil, bir topluluk halinde de olabilir. Bir cemiyet halinde de olabilir. Yani ben insanlardan ayrışın demiyorum ama Sadece sevdiklerinizle birlikte olun diyorum. Ve bunun yanında tabii kapsayıcı olun. Yani herkesi sevemezsiniz. E zaten sevmek başlı başına üzerine bakılması gereken bir konu. Ama sizin gördüğünüz, yani duygusal anlamda bağ kurarak sevmekten bahsediyorum. Ee, siz duygusal olarak özel bağlar, özel ilişkiler kurduğunuzda kapsayıcılığınız ortadan kalkar. Yani o zaman birini severken başka birini de sevmez hale gelirsiniz. Benim demek istediğim, yani birini sevin, öbüründen kaçın demek değil. Ama sevdiğiniz, yakın olduğunuz, yakın olduğunu hissettiğiniz insanlarla vakit geçirin. Vakit geçirin. Kaçırmayın hayatı arkadaşlar. Kaçırmayın. Kaçırmayın. Çok görüyorum bunu. Çok. Çok görüyorum. Yani annesi babası vefa, erken vefat eden, yani biz altmış, altmış, altmış beş yaşı, yaşın öncesi gerçekten bir insan, yani günümüzdeki bir insan için erken bir vefat yaşı. Bugün insanlar seksen doksan yaşına kadar sağlıklı bir şekilde yaşayıp, bugün çünkü her şey ona imkan veriyor. Tüm e, bilimsel çalışmalarımız, içsel, içsel aydınlanmamız, bir sürü şey şu anda ona imkan tanıyor. Yani şu an ortalama olarak insanlar seksen doksan yaşına kadar sağlıklı bir şekilde yaşayabilirler. Kendi kendinizi bozmadığınız sürece e, yani dışarıdan bir şey olmuyor. Dışarıdan gelen bir şey yapabilecek bir şeyiniz yok. Ama siz içeriden sürekli mekanizmalarınızı, çünkü içinizde bir karmik yapı dediğimiz bir şey var. E, kendi kendini ateşleyen bazı mekanizmalar var. Siz bunları fark etmiyorsunuz bile. E, dolayısıyla Dolayısıyla bunlar kendini oynuyor. Yani bu beden içinde bir sürü e, bir sürü rüzgar, e, ateş, toprak ve e, hava, su ve boşluk elementi hepsi harmanlanmış ve kendilerine oynuyorlar. Siz burada neredesiniz? Onu fark edip ondan sonra ona göre seçimlerinizi yapabilirsiniz. Ama siz bunu fark etmezseniz seçimler size ait değil. Bunu bilin. Her zaman bir yere çekilirsiniz. Duygusal olarak bir yere çekilirsiniz. Düşünceleriniz sizi bir yere çeker. Ateş elementi gelir alır sizi bir yere çeker götürür. Su elementi alır götürür bir yere çeker. Bir de olanlara müdahale edelim anlamında söylemiyorum bunları. Bunları farkındalıklı olun diye söylüyorum. Yani çünkü yani dünyada sekiz milyar insan var. Hepsi birbirinden farklı, hepsi birbirinden farklı şartlarda yaşıyor. Birbirinden tipleri farklı, hayatları farklı, hayat açı, bakıştı, hayata bakışları farklı, yaşadıkları yerler farklı, kültürleri farklı. Her şey birbirinden farklı. Her şey birbiriyle denk olamaz. Ama içinde bir bilinç seviyesi, öz dediğimiz, yaratılış dediğimiz o aynı. O aynı, o değişmez. O yüzden bunu anlayıp kapsayıcı olmamız gerekiyor. Fakat oraya gelmeden önce Oraya gelmeden önce şu anda ne yapıyorsunuz ona bir bakın. Yani para peşinde mi koşuyorsunuz? Başarı peşinde mi koşuyorsunuz? Ee, yani aşk ya da duygularınızı tatmin edecek eğlence peşinde mi koşuyorsunuz? Ya da lüks peşinde mi koşuyorsunuz? Ya da gö- ya da güç peşinde mi koşuyorsunuz? Bunlara iyi bakın. Bunları seviyorum dediğiniz birine bir bakın. Neyini seviyorsunuz? Sizde yarattığı duygular ne? Neyini seviyorsunuz? Onlara bir bakın. Onlara bakın ki büyüyün arkadaşlar. Büyüyün ya, büyüyün. Yani hepimiz büyüyebilirsek o zaman güzel bir dünya yaratırız. O zaman arkadan gelen nesiller için de harika şeyler, harika ortamlar hazırlamış oluruz. Ben bu dünyaya doğdum. Ben bu bedende bu dünyaya doğdum. Ben ne yapmış olabilirim ya? Ama şunu çok iyi biliyorum ki bunu biz yarattık. Biz yarattık. Biz bunu bu hale getirdik. Ve bunu dönüştürecek olan da biziz. Bunu dönüştürecek olan da biziz. Bir kere doğumu kabul ettiğimiz gibi ölümü de kabul edeceğiz. Bir kere yaşamı kabul edeceğiz. Yaşayacağız arkadaşlar, yaşayacağız. Yaşamak demek eğlen, gez, toz, ye, iç. Yaşamak bundan ibaret mi sanıyorsunuz? Yani yaşamak böyle bir şey mi sanıyorsunuz? Ya beş duyunuzdan öte bir şekilde bir, bir şeyler idrak etmeye başladığınızda o zaman yaşamın farklı bir boyutunu keşfediyorsunuz. O zaman ondan sonra ölümden bahsedebilirsiniz. Ondan sonra ölüme bakabilirsiniz. Ama ben size burada şunu söyleyebilirim ki korkmanız gerektirecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Yok olmayacaksınız yani. Her şey bitecek değil. Hiçbir şey bitmeyecek. Her şey devam edecek. Sonsuza kadar. Ama şu anda sizi öyle hissettiriyor. Çünkü göremediğiniz, anlayamadığınız bazı boyutlar var. O yüzden öyle hissettiriyor. O yüzden siz duygusal, psikolojik bedende sıkışıp kalıyorsunuz. Duygusal, psikolojik bedende sıkışınca sorumluluğunuzu da alamıyorsunuz. Sorumluluğunuzu alın. Duygusal, psikolojik bedeni kırın. Tamam. Yani başka şeyler var. Bu hayatta başka, bambaşka şeyler var. Bunları görmenizi gerçekten isterim. Çok fazla kendinizle kalmayın. Yani çok ben, ben, işte ben niye buradayım, ben niye bu, bu ailedeyim, ben niye bu insanlarlayım, ben niye bu arkadaş... Hayır, hayır. Hayır. Neyseniz olsunuz. Olduğunuz yerde, olduğunuz bedeni, olduğunuz yapıyı, olduğunuz ortamı, çevreyi, insanları hepsini samimiyetle kabul edin. Kapsayıcılıkla kabul edin. Sizi büyütecek olan bu. Şimdi anlamayan biz insana, biz zihne, biz hizmet et dediğimizde kafası karışıyor. Fakat siz farkında mısınız? Hepiniz hizmet edilmek istiyorsunuz. Fakat hizmet etmeye gelince e, E nasıl olacak? Yani biz birbirimize hizmet ediyoruz. Bunun farkında mısınız? Dolayısıyla ne yapmanız gerekiyorsa en iyi şekilde yaptığınızda o zaman soru düşüyor. Sorular düşüyor. Çünkü siz eylemin içerisinde kayboluyorsunuz. Hizmet ederken hizmet edildiğinizin de farkına varıyorsunuz. Atlayın bu hayat okyanusuna ya. Atlayın. Yani hiçbir şey yarım yamalak yapmayın. Yani ben etrafımda bakıyorum. İnsanlar her şeyi yarım yamalak yapıyorlar. Yani yapsak mı, yapmasak mı, gitsek mi, gitmesek mi, versek mi, vermesek mi, bu işe girişsek mi, girişmesek mi, bu adamla, kadınla birlikte olsak mı, olmasak mı, ilerlesek mi, ilerlemesek mi? Böyle bir hayat yok ya. Atlayacaksın okyanusun içerisine. Oh. Ne olacaksa o olacak ya. Çünkü ne olacaksa o olacak. <laughs> Hayattan kaçmaya çalışabilirsiniz. Ama ölüm işte bunun için var. Yani ölüm san, ölüm, ölüm bir hikaye, ölüm bir roman. Yani ölüm gerçek değil. Fakat ölüm anında yaşamdan nasıl kaçtığınızı anlayacaksınız. Fakat bu, burada şöyle bir şey var. Yani hani bir reenkarnasyon olayı var ama tabii sizin bu anladığınız şekilde değil. Yani siz bu bedenlerdeki, siz kendinizi bir beden olarak varsayarsanız o zaman nasıl reenkarne olacaksınız? Hayır, reenkarne olan ruh, o ruh sürekli evrimleşiyor, sürekli büyüyor ve bu bilinç olarak dünyaya yansıyor ve diğer farklı evrendeki farklı boyutlara da yansıyor. Şimdi biz bu yansımanın altında birer e, mısır patlağı gibiyiz insanlar. Küçük baloncuklar gibiyiz. Ya balonu patlattığında içindeki hava nereye? Hava gidiyor, havayla karışıyor. Nerede senin havan? Kendini böyle görebilmek için, yani bu senin zihinle görebileceğin bir şey değil. Bu, bu yüzden bazı meditasyon çalışmaları, bazı teknikler öneriyoruz. Derinleşme bu yüzden var. Derin bilinç hallerine dokunma bu yüzden var. Bazen içinizde bir, bazı boyutlara dokunuyorsunuzdur ama bunun ne olduğunu bilmiyorsunuzdur. Biz bu yüzden varız. Size bunları gösterebilmek, neyin ne olduğunu anlayabilmeniz için bunları ayrıştırmak ve bir düzene sokmak için varız. Yani kafanızın içindeki karmaşıklığı giderebilmek için varız. Bugün varız, yarın yokuz arkadaşlar. Ona göre yaşayın hayatı. Çok kolay. Bırakmanız gereken şeyler var ve yapmanız gereken şeyler var. Çok kolay. İnanın, inanın çok kolay. Hadi bakalım. Harika bir gün olsun size. Tamam. Hadi bay bay.